Tokengin kanalı Engin ben arkadaşlar. Bugün farklı bir konudayız. Bugün şu an İdealtepe sahilinde 50. Yıl Parkı'ndayız. Kuşlar vesaire spor konusunu işleyeceğiz. Göbek hani bende gitti son aşağı yukarı bir ayda maşallah sadece rejimle 108 kilodan 96 kiloya kadar düştüm. 96, 106, 112 kilo kadar verdim. Kameramanım sağ olsun oradan bana pis pis sırıtıyor. İnanmıyor musun verdiğime bak. Gayet de fit olduk. Şimdi buraya spor salonuna yazılmaya geldik. Ben hem emekliyim ailemde çalışıyorum. 49 yaşındayım arkadaşlar bu arada. Yaşımı belli etmediğimi düşünüyorum ama takdir tabii ki sizlere bırakıyorum. Belli ediyor muyuz sevgili kameramanım?
Bence etmiyorsunuz.
Etmiyormuş. Güzel. İltifatlarınız için teşekkür ederiz. Şimdi bu İBB'nin spor uygulaması var. Spor İstanbul uygulamasına gidildiği zaman benim gibi emekli arkadaşlar spora yazılmak isterlerse 375 TL bir ücreti var. 60 gün 12 seans alabiliyorlar. Ama sevgili kameramız gibi öğrenci değilseniz tam olanaklarındansa 750 TL çarpı 2. Yani Spor İstanbul uygulamasına girdiniz. Ayda, 2 ayda 12 seans alabiliyorsunuz. Duşları gayet muntazam. Kapalı spor, kapalı dolapları var. Kilitisi dışarıdan getiriyorsunuz. Etraf çok temiz. Hocalar eşliğinde çalışıyorsunuz. Kadın erkek ayrı ayrı çalışılıyor. Karma değil. Fitness için konuşuyorum. Emekli olmayan ve öğrenci olmayanlar için tam ücreti 750 TL. Akbil'den bunun tahsilatı yapılıyor. Öğrenci ve emekliler için ise yarı ücreti 375 TL ücreti var. Tabii ki diğer futbol, basketbol ve diğer branşların ücretini bilmiyorum. Bildiğim var. Pilates. Pilates'te emekli ya da öğrenci diye bir indirim yok. Tek fiyat politikası var. Pilates'te ise sadece 750 TL ama ben şu an buraya kameramanımız sevgili Gökhan da ben de bu noktada fitness'tan faydalanacağız. Benim için 375 emekli olduğum için kendisi için de 750 TL'den birazdan Spor İstanbul uygulamasına gireceğiz. Spor öncesinde biraz belki akşam seansına erken girip hava iyi oldu yürüyüş yaparız. Sonrasında tekrardan yine burada duşumuzu alıp buradan rahat rahat evimize gidebiliriz. Tavsiye ediyorum. Spor İstanbul Fitness İBB tesisleri. Tokengin kanalı Engin ben. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.